Yemek saati.
Abi?
Bahadır?
Sen mi geldin?
Ha gel. Hadi yemek vakti gel.
Ne oluyor? Yemek mi getirdin abi?
Oğlum bir de yemeğini biz mi getireceğiz lan? Kalk kendin yapacaksın yemeğini. Yürü.
Nasıl abi? Ben yemek yapmayı bilmiyorum ki.
Gel öğretiriz yürü. Gel bakalım artık kendi yemeğini kendi yapma vaktin geldi.
Abi?
Hadi buyur.
Ne yiyoruz abi?
Yumurta koydum sana buraya oğlum bak. Çok kolay yapılması, hemen anlatıyorum. Şunu alıyorsun eline.
Tamam.
Kırıyorsun, kabın içine koyuyorsun. Biraz çırpıyorsun. Ondan sonra tavaya koyacağız.
Tamam.
Pişireceğiz, olacak, tamam mı?
Nasıl?
Al yumurtayı eline.
Ben...
Bak al şunu eline. Bak al, çok kolay. Al eline.
Tamam abi.
Kır şimdi onu. Ortadan böyle vur bir yere kır.
Şöyle.
Kır, işte kır. Kır onu sonra kabın içine koy. Çok basit yani.
Emin misin abi?
Dene göreceksin bak, çok basit yap.
Hani abi olmuyor. Sallanıyor bu.
Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın oğlum?
Abi ne yapıyorsun abi?
Oğlum kabın yanına vurulur mu oğlum? O nasıl kırılsın kabın yanında?
Ne bileyim abi ben.
Geç şuraya, şunun kenarına vur.
Söylemedin ki abi, ne bileyim. Allah Allah.
Al şu kabı yanına. Bak çok kolay. Öbür tarafını al şunu. Bak çok kolay.
Tamam abi. Ha.
Yumurtayı kırıyorsun. Çatladığı zaman böyle kık ediyor. Ses duyacaksın.
Tamam.
Ha neymiş ses?
40 diye sesleniyor.
Ha kık diye ses geliyor, tamam.
Evet.
Vuruyorsun, kık diye ses gelince kabın içine kırıyorsun.
Tamam. Bu kadar.
Açıyorsun şöyle. Ha tamam mı?
Tamam.
Bu kadar hadi. Çatlat bakalım onu. Yapabilirsin hadi.
Şöyle.
Hızlı vur oğlum. Biraz daha hızlı vur oğlum. Hızlı. Oğlum erkek gibi vur lan. Erkek gibi vur oğlum, hızlı vur.
Tamam abi lan. Al abi. Ya abi nasıl?
Oğlum sen nasıl bir gerizekalısın oğlum? Elin ayarı yok mu senin?
Abi hızlı vur dedin abi. Böyle oluyor.
Oğlum senin ortan yok mu lan ya? Çok yavaş vuruyorsun ya çok hızlı vuruyorsun.
Allah abi sen dedin hızlı vur diye al işte.
Lan yıka şu ellerini, bir tane daha şansın var senin hadi.
Allah Allah. Hem hızlı vur diyorsun hem şey yapıyorsun, ben anlamadım ki.
Oğlum senin elinin ayarı niye yok lan? Mal mısın oğlum sen?
La sen dedin hızlı vur diyor abi ya.
Al şunu bak, adam gibi orta hızda sadece çatlatacaksın.
Allah Allah.
Böyle mahvetmeyeceksin ortalığı.
Tamam iyi. Tamam.
Al orta hızda bak. Sonra hemen kabın içine dökeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ha biraz daha. Oldu mu?
Oldu mu abi?
Ha olmuş mu bakayım? Tamam al onu şimdi kabın içine. Korkma aç öyle ha.
Heh.
Oğlum kabuğunu niye attın oğlum içine?
Beyazıyla da yeniyor ya abi.
Beyazı derken kabuğu mu kastediyorsun sen?
Evet abi, herkes beyazıyla yiyor. Bir tek sarısını mı yiyeceğiz?
Oğlum sen nasıl bir Oğlum mal mısın? Kabuklu yumurta mı yedin? Niye içine attın onu?
Ne herkes yiyor ya abi, beyazı ne oluyor?
Herkes bunu cidden böyle yiyor mu sanıyorsun? Beyazı kabuğuyla beraber.
Evet abi, herkes yiyor onu öyle.
Al o zaman sana da bir tane verelim hemen.
Abi ne yapıyorsun? Ne oluyor lan?
Sana da bir tane verelim hemen.
Ne oluyor lan?
Al. Geri zekalı.
Abi bu harbiden kabuksuz daha güzelmiş.
Tabii o...
Ben yıllarca yanlış yemişim bunu abi.
Ha?